Merhaba çalışkan öğrencilerim, ben Demir Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilsem hazırlık sürecinizi destek olmak için soru çözümleri gerçekleştiriyorum. Bugünkü konularımız hafıza, matris, katlama, döndürme, küp sayma gibi konuları içeren sorularla karşınızdayım güzel arkadaşlarım. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek de olmuş olursunuz. Haydi şimdi birlikte öğrenmeye başlayalım. Arkadaşlarım bir mantık muhakeme sorusu. Şimdi soruyu incelediğimizde elmalarla ilgili varsayımlardan hangisi yanlıştır demiş arkadaşlarım bize. Bakın, elmalarla ilgili varsayımlardan hangisi yanlıştır? Bu durumda cevapları okuyup tek tek çözümü bulmaya çalışacağız güzel arkadaşlarım. En az 5 kırmızı elma vardır demiş arkadaşlarım. Bakalım. Sayalım bu durumda kaç tane kırmızı elma vardır arkadaşlarım? 1. Bakın burası 1. Burası 2. Burası 3. Burası 4. Burası 5. Yani 5 tane kırmızı elma var değil mi arkadaşlarım? Bak kırmızı 5 tane. Buraya da yazalım. O zaman bu şık doğru mu arkadaşlarım? Burası doğru. Sarı ve yeşil elmalar toplam 7 tanedir. Doğru mu arkadaşlarım? Saymamız lazım. Sarı ve yeşil elmaları. Bakın 2 tane sarı var. Buraya yazalım arkadaşlarım. Sarıdan 2 tane var. 2 tane sarı. Yeşilden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de yeşil var arkadaşlarım. Şu anda ne yapmış oldu? Sarı ve yeşil elmalar 5, 2 daha kaç eder güzel arkadaşlarım? 5, 2 daha 7 eder değil mi? Burası doğru o zaman. O zaman bu da doğru arkadaşlarım. Yeşil ve kırmızı elmaları 10 tanedir demiş C şıkkında. Bakın burada yeşil ve kırmızı elmalar 10 tanedir. Kırmızı elma kaç taneydi arkadaşlarım? Buraya yazmıştık 5. Yeşil elma kaç tane? O da 5. 5, 5 daha kaç eder arkadaşlarım topladığımız zaman? Bakın. 5, 5 daha 10 eder değil mi arkadaşlarım? O zaman burası da doğru. Kırmızı elma sarı elmalardan 2 tane fazladır demiş. Kırmızı elmalar 5 taneydi arkadaşlarım. Sarı elmalar da 2 taneydi. Kaç tane fazladır? Bunu öğrenmek için de 5'ten 2'yi çıkarmamız lazım güzel arkadaşlarım. Buraya da onu da yapalım. Bakın 5 taneden 2'yi çıkardığımız zaman kaç kalıyor arkadaşlarım? 3 elma kalır değil mi? 3 elma kalması gerekirken kaç tane yazıyor burada? 2 yazıyor. Yani burası yanlış olmuş oldu güzel arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi yansıtma sorularında arkadaşlarım ben şöyle tekrardan bir şuraya düz bir ayna çiziyorum. Ve burada kuralımız neydi güzel arkadaşlarım? Aynaya yakın olan yer, bakın her zaman aynısını söylerim. Aynaya yakın olan yer arkadaşlarım karşı tarafta da aynı olması gerekiyor değil mi? Aynı uzaklıkta bir tane daire olması gerekiyor. Bakın şurada bir daire var. Burada ne var arkadaşlarım? Bir kare var değil mi? Bir dikdörtgen var burada. Dörtgen var arkadaşlarım. Altta. O da aynı yerde olması lazım. Bakın şöyle. Köşeleri yuvarlak. Çizebildiğim kadar. Evet. Şimdi burada kırmızı bir nokta var arkadaşlarım dairenin içerisinde. O zaman o da burada olacak değil mi? Bakın. Dörtgen içerisinde de bir tane mavi nokta var arkadaşlarım. O da burada olacak.
Üçgen ne olacak arkadaşlarım? Şu aradaki mesafe kadar, bakın şuradaki mesafe kadar aralık koyduk. Aralık bıraktık buraya. Buraya bir üçgen çizdim. Yine aynı şekilde şurada aralık bıraktım arkadaşlarım. Şu kısımda bakın şurada şu aralık kadar arkadaşlarım bir aralık bıraktım. Buraya bir kare çizdim. Cevabımızın burası, buradaki şekil gibi olması gerekiyor arkadaşlarım. Baktığımız zaman yuvarlak, kare, burada C şıkkı değil arkadaşlarım. A şıkkı değil. Bakın B şıkkına baktığım zaman noktalar burada çapraz verilmiş. Bu da değil arkadaşlarım. Ne oldu? Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Buna dikkat edelim. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlarım önce soruyu anlamaya çalışalım. Bakın burada kare tam orta noktasından, şurada karenin tam orta noktasından ne yapılmış arkadaşlarım? Bu tarafa doğru katlanmış. Katlandıktan sonra makasla arkadaşlarım bakın şu noktadan yarım daire olacak şekilde bir kesime yapılmış değil mi? Şurası kesilmiş. Boyalı kısım arkadaşlar, şu an boyadığım kısım kesilip kopartılmış. Şimdi arkadaşlar şunu unutmamamız lazım katlama sorularında. Biz bunu ortadan ikiye katladık değil mi? Makasla kestiğimiz zaman diğer tarafı da kesmiş oluyor muyuz? Evet. Yani buradaki yaptığımız işlemin aynısı diğer tarafta da oluyor. Burada biz ne yaptık şu anda arkadaşlarım? Bakın şurada bir yarım daireyi çıkarmış olduk değil mi? O zaman bunu diğer tarafa attığımızda aynısının kopyasının, aynısının tıpkısı diğer tarafta da olması gerekiyor. Bunu düşündüğümüzde doğru cevabı bulmuş olabiliyoruz aslında arkadaşlarım. Şimdi biz buraya, şuraya açınımı çizdiğimizde bakın buraya çizelim. Şöyle yaptığımızda, tamam mı? Şimdi orta noktası şöyle kesikli noktayı yapalım arkadaşlar. Orta noktası burasıydı. Bakın şunun aynısını şuraya bir çizelim. Bunun aynısını diğer tarafa da çizelim arkadaşlar. Ne dedim? Bir tarafı kestiğim zaman diğer tarafta da aynısı oluyordu bakın. Benzetmeye çalıştım. Aynısı. Yalnız şuraları arkadaşlarım biz kesip aldık. Bu tarafları kesip aldık. Cevaplarda buna yakın bir cevap bulacağız. Yalnız şuna da dikkat edeceğiz güzel arkadaşlarım. Burası yarım daire bakın. Yarım daire. Şimdi bu değil. Şu değil. Bakın şu şıkka bakın arkadaşlar. C şıkkını. Buradakiler tam daire değil mi? Tam daire. Bizim ne olması lazımdı arkadaşlarım? Yarım daire. O zaman cevabımız ne oldu güzel arkadaşlarım? A şıkkı. Sorularımızı çözerken katlama sorularında katlandığında diğer tarafta da olduğunu unutmayın güzel arkadaşlarım. Diğer sorumuza geçelim. Yine soruyu çözmeniz için sizlere biraz zaman veriyorum. Soruyu anlamaya çalışalım. Matris sorularında bizim bir kuralımız vardı öğrencilerim. Neydi o? Yukarıdan aşağı doğru Soldan sağa doğru inceliyorduk değil mi arkadaşlarım? Sorumuzu bir inceliyorduk. İnceledikten sonra soru içerisindeki kuralı buluyorduk. Bulmuş olduğumuz kural dahilinde sorumuzu çözüyorduk. Haydi birlikte inceleyelim. Arkadaşlarım baktığımızda bir artı işareti görüyorum ben burada. Satırları incelediğimde yukarıdan aşağıya artı. Bakın 3 kenarı var. Buna 4 kenar diyebiliriz arkadaşlarım. 4 diyelim. Buraya 3 diyelim. Bakın. Şurası 1. Yazalım. Burası 2. Burası 3. Burası 4 arkadaşlarım. Bakın burada 1, 2, 3 var. Burada da 1 ve 2 var arkadaşlarım değil mi? Şimdi her satırda bu var arkadaşlarım. Bakın burada 2 var. Burada 4 var. Burada 3 var. Bu tarafa doğru baktığımız zaman ne oluyor arkadaşlarım? 4, 3, 2 var. Demek ki her satırda hem soldan sağa doğru hem yukarıdan aşağı doğru 4, 3, 2'yi göreceğiz arkadaşlarım. Bu satıra baktığımda 3, 2, 4 yani burada da var. Bu satırda var dedik. Burada var dedik. Yukarıdan aşağıya var dedik arkadaşlarım. Bakın bu satırda da var. Burada ne eksik peki arkadaşlarım? Bize şu soru işareti olan yeri soruluyor. 3 var, 2 var. Burada ne yok arkadaşlarım? Artı yok değil mi? Şu şekilde bakın 4 tane olan yok. 4'ü bulduk. 4 yok arkadaşlarım. Şu ortası da boyalı olacak. Cevaplarda bunu arayacağız arkadaşlarım şimdi. Bu değil. Bu değil. Peki A mı C mi arkadaşlarım? Buradaki şeklin aynısı olması gerekiyor. O zaman cevabımız ne oldu güzel arkadaşlarım? C şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bir manzara resmi verilmiş ve tam orta noktasından kesilmiş. Orayı tamamlamamız, hayal etmemiz isteniyor bizden. Arkadaşlar şimdi burada parça bütün ilişkisi kurmamız gerekiyor. Öncelikle bakın burada bir çam ağacı var değil mi şurada? Şurada bir çam ağacı var. O zaman resmimizin şu kısmında çam ağacının devamı olması gerekmiyor mu arkadaşlarım? Şurada çam ağacının devamı olması gerekiyor. Şıklarda önce çam ağacı olmayan şıkları bir silelim o zaman. Bakın B şıkkı gitti. D şıkkı da gitti arkadaşlarım değil mi? Peki resmin tamamında mı çam ağacı olmalı yoksa bir bölümünde mi? Bir bölümünde olması gerekiyor. Diğer tarafta bakın dere olabilir şu kısımda. Değil mi? Şurada bakın üçgen şeklinde bakın dağın bir kısmı yok. O zaman burada da dağın bir kısmı olması lazım. Şimdi kalan cevaplara baktığımızda C'de sadece çam ağacı var. O zaman C'yi siliyorum arkadaşlarım. A şıkkına baktığımda tam dediğimiz gibi bakın burada dağın bir kısmı, yarısında da çam ağacı var. Cevaplarımızı incelerken bu tarz sorularda arkadaşlar parça bütün ilişkilerine dikkat edelim. Sorularımızı öyle çözmeye çalışalım. Doğru cevabı kolaylıkla bulacağımızı düşünüyorum. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Diğer soruya geçelim. Altıncı sorumuz sizler için gelsin çalışkan öğrencilerim.
Şimdi sorumuzu incelediğimizde arkadaşlarım verilen büyük üçgen içerisinde, bakın buradaki üçgen içerisinde kaç tane şu üçgenden vardır diyor. Yani resimde arkadaşlar üçgen bulmaya çalışacağız. Bu soruları çözerken dikkatli olmamız gerekiyor ve sayı sayarken de yine dikkatli dikkatli ve hızlı acele etmeden yavaş yavaş soruyu çözmemiz gerekiyor. Başlayalım güzel arkadaşlarım. Burası ne yaptık? Şu küçük üçgen arkadaşlarım, bakın şurası. Burası 1 oldu. Burası 2 olur arkadaşlarım. Şurası bakın. Şu bir üçgendir değil mi? 2. Bir tane de burada büyük küçük ikisinin birleşiminden oluşan bir üçgen var arkadaşlarım. Ne yaptı burası? 3 etti. Şu tarafı sayalım. Burası 4 etti arkadaşlarım. Şu 5 eder küçük olan. İkisi birleştiği zaman ne yapar arkadaşlarım şurası? 6 etmiş oldu. Bir tane de ne var arkadaşlarım? Şurada büyük bir üçgen var değil mi? Bakın. Onu şu bakın şu dışarıdaki dıştan dışa olan. Bu da 7 etmiş oldu arkadaşlarım. Üçgen bu tip sorularda çözerken küçükten büyüğe doğru devam ederek sayıyoruz. Tek tek acele etmiyoruz arkadaşlarım. Cevabımız 7 olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. 7. sorumuz bir küp sayma sorusu çalışkan öğrencilerim. Soruyu çözmeniz için sizlere zaman veriyorum. Yine bu tip bir soru gelirse arkadaşlarım acele etmeden soruyu çözmeye çalışıyoruz. Bir tarafından başlayalım arkadaşlarım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne yaptı arkadaşlarım cevabımız 20. A şıkkı. Güzel arkadaşlarım, videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer çekmiş olduğumuz videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bilsem yolculuğunda hepinize başarılar dilerim. Bu yolculukta arkadaşlarım ne kadar fazla tipte soru görürseniz sizler için o kadar iyi olur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.